Harf-i met, vav, ya, elif. Sebeb-i met, hemze, sükun. Bu harflerin met harfi olmaları iki şarta bağlı. Met harfi sakin yani hareketsiz olmalı. Met harfinin öncesinde kendi cinsinden bir hareke olmalı. Yani eliften önce fetha, vav'dan önce zamme, ya'dan önce kesra bulunmalıdır. Bu iki şart gerçekleşirse harfi metler bir öncesindeki harflerin harekelerinin sesini uzatırlar. Hemze bizim alfabemizin ilk harfi olan elifin harekeli haline hemze diyoruz. İki çeşidi var. Vasıl hemzesi, katı hemzesi. Vasıl hemzesi başlangıçta yazılan ve okunan fakat bir harf veya kelimeden sonra gelip arada kaldığında yazıda kalmakla birlikte okunuştan düşürdüğümüz hemzelerdir. Katı hemzesi başlangıçta ve ortada kaldığında düşmeyen, okunan hemzelere diyoruz. Bizim sebebi meddimiz yani med sebebimiz katı hemzelerinden oluşuyor. Sükun harfin hareketsizlik haline diyoruz. Sükunun alameti ve işareti cezim. Harekesi olmayan harfe sakin harf diyoruz. İki çeşit sükunumuz var. Sükunu lazım ve sükunu arız. Sükunu lazım durulduğunda ve geçildiğinde değişmeyen, varlığını koruyan. Yani biz buna vakfen ve vaslen sabit olan sükun diyoruz. Sükunu arız ise vakfen sabit yani durduğumuz zaman var olan, vaslen sakıt yani geçildiğinde düşen ve yerine hareke gelen sükuna diyoruz. Sebebi metlerin sebebi met görevi yapıp bir eliften ziyade met ettirebilmeleri için harfi metlerden birinden sonra bulunmaları gerekmektedir.